Selamünaleyküm. Aleykümselam. Millet bahçesindeyiz. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün Recep Tayyip Erdoğan Millet Bahçesi'ne geldik. Voleybol oynayacağız.
Voleybol mu oynayacağız? Millet Bahçesi'nde gösterelim mi?
Gösterelim tabii canım.
Daha demin ne dedin?
Onların da görmeye ihtiyacı var dedim. Onlar da vergi veriyorlar sonuçta. Onların parasıyla yapıldı bura.
Ha. Tamam o zaman şöyle gösterelim. Girişi bu şekilde. Bu kaç tane giriş var?
Valla bir yedi sekiz girişi var. Kayseri'nin yarısını buraya kaplıyor zaten.
Evet, burası bayağı büyük bu arada. Ne, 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 ne? Şurası boş mu? Ne işe yarıyor?
At.
At mı? Genelde orada ben kaykay sürenleri falan gördüm.
Attım yani.
Çok zeki arkadaş. Şu şekilde buralara oturabiliyorsunuz. Şu yeni mi yapılmış?
Niye? Hangisi? Halat çekenler mi?
Hayır. Bu şekilde işte bayağı büyük burası. Biraz ilerleyelim. Bizim oraya gitmemiz on on beş dakika falan sürecek. Tekrar açarız. Bak şunlar yeni yapılmış.
Neyler?
Arkadaşlar size ne göstereceğim bakın.
Ha. Ben de mi görüneyim?
Sen bilirsin. Bunu burası yeni yapılmış bu arada. Böyle değildi. Sen bilirsin iyice küstü. Bakın. Ay direk varmış burada. Ay ağaçmış. Da, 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 da. Gel kafanı sok.
Şerefa vallahu vefa amma selefa.
Çok güzel görünüyor bu arada.
Nale vallahu vefa amma selefa
Bakın burası yeni. Şurada bisikletler falan var. İsteyen alabiliyor. Bu şekilde daha gidiyoruz.
Muhammeduna seyyidina
Gidecek çok yolumuz var. Ay, şurada göstermek istiyorum. Park var bir tane. Durun göremiyorsunuz. Elimi de gösteremiyorum. Nerede ya park? Şurada bir yerde. Durun. Şunu. <laughs>
Hadi gidelim.
Evet gidiyoruz. Çok yolumuz var. Tahterevalliye binelim diyor ama ben tripod unuttuğum için kızıyor bana. Dur sizi şöyle koyacağım. Gayet iyi görünüyor bence.
Ağırsın ha.
Ağırım.
Senden bir ses geliyor zıpladıkça. O ses ne?
Ne sesi?
Bak.
Seni vuruyorsun ya, onun sesi.
Hayır, tık diye ses gelmiyor. Çık çık diye bir ses geliyor senden bak. Ne o ses?
Bunlar?
Hayır. Tut onları.
Ne?
Ne o ses?
Ne bileyim ben.
Alıyor musun sesi?
Yo.
Bak.
Burası gıcırdıyor.
Hayır, senden geliyor ses. Oh. Ondan geliyormuş.
Bir de bana iftira atıyor. İftiracı. Evet, buradaki park şu şekilde. Hadi gir oyna.
Gir oyna, çık oyna. Hadi gidelim.
Evet. Güzel bir park. Oynardım yani üstüm müsait olsaydı.
Hanımefendi video çekmeye gelmemiş ki.
Ha. Bakın çünkü kum burası. Aa. Yani üstüm batar. Ayağımın altı hep şey oldu.
Diken.
Tiken oldu.
Bakayım.
Bak. Bırak bacağımı. <laughs> Ya bacağımı bıraksana be.
Burada toplayayım.
Toplama toplama, ben onları şey yaparım ileride. Hadi parkı gösterdiğimize göre şurası piknik alanı.
Hangi park? Burada elli tane park var.
Evet, hangi birini gösterelim? Piknik alanına gidelim. Top bunda. Top topta.
Ses
Piknik alanında tekrar açalım kamerayı. Bu şekilde. Kamera değil bu arada, telefon kamerası bu. Telefondan çekiyorum. Çünkü tripod falan da unuttuk. Elimde çekiyoruz, elimizde. Daha doğrusu ben çekiyorum. Şurası piknik alanı. Burada mı oynasak?
değil. Yok.
Yok dedi. Burada oynamayacağız. Gideceğiz. Gidelim. Tekrar açayım. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi oynayacağımız yere geldik. Ee, Uday da bank duruyor gibi, pardon dolu gibi masaya oturmuş.
Yok oğlum, buralar hep güneş.
Masaya oturmuş.
Güneş oralar ondan.
Yalan söyleme bak gölge. Yanıma oturmak istemiyor o yüzden. Şurada oynayacağız.
Niye bebe gibi konuşuyorsun? Ben yüzüm gözükmüyor.
Tam normal konuşayım.
<laughs>
Ojelerim nasıl? Evet, şurada oynayacağız. Topu düşüren kaybetsin.
Kaybettim. Ben uzun zamandır oynamıyorum voleybol. Kapat artık.
Sıkıldın mı?
Kapat da başlayalım.
Tamam, hadi başlıyoruz. Topumuza bakın.
Video çekiyormuş. Ben de kimle konuşuyorsa diyorum.
<laughs> Kafasına değdi.
Kafama değmedi. Direkt kafama atıyorsun.
<laughs> Yapma, boynum ağrıyor. Ay.
Kafanı niye atıyorsun arkaya? Elinde tutabilirsin.
Sen hep bana kötü konuşuyorsun. Dövün şunu.
Oğlum çok çirkin duruyorum. Düzgün tut kamerayı.
Açılış yapacaktım. Merhaba. Ya kafama ne vuruyorsun be öküz? Tam bir öküz ha bu. Şimdi ben şurada durayım, görünüyorum. Sen de orada dur. Ya bana doğru at.
E sen hareket et.
Hareket etmek istemiyorum. Püyü buna püyü. Beni güneşe attı.
Hayır, tam tersi. Seni güneş arkana aldı.
Aa.
Oho.
Ya ben o kadar uzun muyum? Böyle atsana. Unutmuşum ben voleybol oynamayı.
Ne yapıyorsun lan?
Sana sana çaktım. Oo çok güzel lan. Allah. Ya. Vuramadım. Ya çok vuruyorum ha. Bilekliklerden oluyor.
Oho, sen ayak vurma.
Tamam. Hii, ben ayak vurma diye.
Çıkar bilekliklerini.
Sence? Ha?
Çıkar bilekliklerini.
Evet, bunlardan vuramıyorum bakın. Burada. Şunu da çıkartacağım. Top sekti.
Keşke şort giyseydim ya.
Biz var ya kışlık giyinmişiz.
He.
Çünkü kış geldi. Hay senin gibi ben.
Oho.
Aferin sana.
Bana da.
Ne oluyor lan?
Bak.
Burnum kırıldı galiba.
Aa, bakayım. Acıyor mu? <laughs> Küçük burnuna bakayım. Tamam ya.
Lan ne kanaması, burnum kırıldı diyorum. Niye öyle vuruyorsun?
Hayır öyle vurmadım, yanlışlıkla vurdum.
Öyle vurdun bilerek gayet de.
<laughs>
Bak dedin vurdun.
Hadi hadi hadi.
Bilerek vurdun.
<laughs>
Hadi at diyor lan, burnum ağrıyor.
Ben ne bileyim öyle mi gideceğini topun.
İyi de sen niye böyle atıyorsun topu?
<laughs> Öküz acıdı.
Bir de gözlüğünü de çıkarmıyor. Çıkar şu gözlüğü.
<laughs>
Model sanki. Voleybol oynuyor şurada. Ne gözlüğü çıkarıyor, ne ceketi çıkarıyor, ne kolyeyi çıkarıyor.
Ne kafam attı?
Hazır mısın?
Hazırım.
Puanla oynayacağız bu sefer.
Nasıl yani?
Kaybeden birinin diğerinin istediğini yapacak.
Tamam.
Kaçta bitsin? yirmi dörtte biter, üç set.
Düşüren mi kaybediyor?
Evet.
Tamam hadi.
Düşüren ve atamayan. Bilerek gitmeyen de. Bir.
Kim kaybetti şimdi?
Sen.
<laughs> Ulan niye ben kaybettim? Sen atamadın.
Sen vurdun ama en son.
Ha, vurmasaydın.
Vurmasaydın.
Hadi hadi avans olsun sana.
bir sıfır.
<laughs> Sen kaybettin.
Ha kesinlikle sen o tarafa vurmadın.
Geldi ama sana.
bir bir.
Ya niye dokunuyorum?
iki bir. Ya koş açık ya.
<laughs> Nasıl vurayım ona?
Ya çok çabaladım. iki iki.
Şöyle oynayayım. <laughs> Nereye atıyor ya?
Demek ki daha iyi.
Buraya geç o zaman.
Niye?
Ben ilgili şey.
Kaç kaç? üç üç mü? üç üç. Ama bir kere dokundum. Şu an ben dört üç öne geçtim.
dört dört.
Niye vurmadın?
Vuramadım. beş dört. Sen dokunman gerekiyor bana. beş beş.
Niye dokunuyorsun ki?
altı beş.
Dokunma dokunma.
yedi beş.
Git al topu. Yoruldum ya. Kollarım acıdı ya.
yedi altı. Beni uzaya mı göndermeye çalış? Vay. İleri gitmesi gerekiyordu topun. yedi yedi. yedi sekiz yedi. İki.
Ben oynamıyorum. O gitsin alsın topu, ben niye alıyorum? Değil mi? Onda bitiyor.
Onda bitiyor. Ağladık çünkü.
Onda bitiyor ayol. Ayol.
Ağladık çünkü hadi. Kaybeden kazanan bir istediğini yapacak.
Sekiz sekiz.
dokuz sekiz. Sen mi öne geçtin? Haksızlık bu, tutabilirdin. <laughs> Vara gidiyoruz ha. Böyle yaptın, tut. Tut. Bak. Böyle yaptın. Havaya at topu.
<laughs>
Böyle yaptın. Saymam ben bunu bir tane daha.
Kaybettim.
Saymam bunu. Hadi dokuz sekiz hala. Böyle yaptın.
<laughs> Çünkü uzaktaydı.
Hadi. Vara gidebiliriz istiyorsan. dokuz sekiz. <laughs> Sana değdi. dokuz dokuz. Sana değdi.
Hayır.
Ben kazandım.
Hayır hayır baştan baştan.
ona dokuz. Eğer yenersen bitiyor. on on, on ikiye uzadı.
Ya neden smaç vuruyorsun?
Sana ne lan? on bire on. on, eğer yenersen bitiyor, yoksa uzar. Hadi. Adam akıllı oyna.
Sen de az önce smaç attın.
on bir on bir. on üç uzadı.
<laughs>
Sen ne attın?
Evet.
on iki on bir sen yenersen bitiyor.
Ya bilerek attın öyle.
Hayır.
<laughs>
on iki on iki. on dört uzadı.
Nereye? on üç.
on üç on iki.
Ya dokunmadı.
Ben öne geçtim on dört on üç.
Hayır. on üç on üç.
Ha on üç on üç. <laughs> on beş uzadı.
Ya senin ben atacağın topu.
Öne geçtim on dört on üç. Yenersen bitiyor.
<laughs> on dört on dört değil mi?
Kaç kaç? Evet on altı uzadı.
Ya nereye atıyorum?
on beş on dört yeniyorum. Dokundun.
Dokunmadım.
Dokundun. Kaç kaç?
on altı on dört.
Yendim.
Yendi.
Ağla.
Ya. Neden kafam?
Ne düşünüyorsun?
Hile yapıyor. Topu böyle atıyor. Hileci.
Ben kazandım.
Hileci.
Al topu. Şey kumandayı.
Hileci.
Telefonu.
Kaybettik, kaybettik. Ama benim üstüm hiç müsait değil. Doğru düzgün koşamıyorum, oynayamıyorum. Yarın bir daha oynayalım. Şöyle değişik bir park var. Her gördüğüme şu ne, şu ne, şu ne diyorum.
Diyor.
Şu ne? Oy şuna bak. Sen şundan kaysana. Bak şu. Hem sana göre küçük de biraz. <laughs> Şu da neymiş? Böyle zincir mincir var şurada. He? Bu ne be? Tırmanacağız mı buradan?
Tırmanak mı?
Niye merdivenli değil bu? Biz buradan tırmanırsak ben çekemem. O zaman tırmanalım. Biz şimdi şuradan tırmana tırmana çıkalım. Yukarıda açarım.
Bence çekerken de tırmanabiliriz.
İyi hadi.
Ver bana.
Sen mi çekeceksin?
Ben çekeceğim. Sen çık. Sen çıkınca sen alacaksın, ben çıkacağım. Tut sen. Hayır, hep beraber çıkacağız.
Ya poşeti niye götürüyoruz be? Ver.
Ben hemen çıkacağım bunu. Kamera kapanmış.
Delikleri biraz daha küçük yapsalar mı?
Ha?
Delikleri.
Geldi. Şuradan bir tane kayaç var. Kayarsan şu.
Hayır, daha yukarı çıkacağız. Gel gel.
Şurada.
Heh.
Ay ne tuhaf.
Çık. Burası alçak. Bura değil, bir üst. Alıyor ya.
Sonunda.
Gerek artık.
Geldik. Vay bu.
Dur hemen gitmeyek.
Buradan <laughs> buradan aşağısı çok güzel görünüyor.
Hemen gitmesin bu. O kadar. O kadar.
Bakın. Baksana.
Gel şuraya çek. Aa, buradan geçiş varmış. Biz niye şeyden çıkmadık?
Biz salak mıyız? Hadi ondan gemiden kayalım.
Hadi gel.
Ayrı ayrı mı gitsek? Ben gideyim sonra sen gel.
Ben de video çekerek giyeyim hadi.
Tamam hadi. Gidiyorum. Gidiyorum. Aa! Allah! Arkadaşlar. Çok hızlı. Hemen geliyorum.
Geleyim mi?
Gel gel. Azra ben böyle
Lan. Durdum ben, gelmiyor. <laughs> Kaymıyor ki bu. Ben ayağımla itiyorum lan, böyle bir şey olabilir mi?
Hayır ben çok hızlı geldim.
<laughs> Ben ayağım... ayağımla gittim ben. Böyle bir şey olamaz.
Arkadaşlar şimdi bir kere daha çıkacağız ama tırmanmadan, insan gibi yürüyerek. Çantam bana ver istersen. Onu da mı koyun?
Ha şuraya bakalım.
Orada da orada kaydırak yok. Şuradan çıkılıyor. Buradan böyle fare şey gibi geçeceğiz. Şuradan çıkalım merdivenden. Çok güzel park bu arada. Böyle arka...
Şundan kayak mı bir de?
Kaydırak değil ki o. Onun kaydırağı şurada bak.
He işte oraya çık.
Şuradan çıkacağız gel. En büyüğüne gidiyoruz. En büyüğü.
Ben niye kayamadım ya?
Ya, pantolondan mı acaba? Bir şey diyeceğim. Sonra şuna gidelim mi bak? Şurada şey var. Hamak gibi.
Hamak mı?
Bakın. Görüyorsunuz mu?
Ha gördüm, hadi gidelim.
Bilmiyorum ama.
Bura bura.
Biliyorum. Şunu denemek istiyorum.
Ha hadi dene.
Ay çok güzel.
Sallanıyor mu lan?
Ay.
Oha çok iyiymiş bura.
Ya telefon düşürme.
Etrafı göstersene. Sallanıyor bu.
Sallama.
Bura çok güzelmiş.
Arkadaşlar. Ay dur. Bu denge şeyi san. Yalnız bu tehlikeli biliyor musun?
Yok be, ne tehlikelisi.
Ne demek değil.
Baksana kaç tane demir tutuyor bunu.
Arkadaşlar.
Etrafı göstersene be.
Ay.
Yeri göster bir de.
Gösteriyorum. Durun yeri göstereyim size.
Ön kamera açsana, arka kamerayı.
Aman durdurup durdurup başlatmak.
Bekle ben açayım.
Durun durun tam göstereceğim, arkadan göstereceğim. Bakın şu an yürüdüğümüz yer böyle bir yer. Buradan dışarısı. Bu da Udiş. Şundan kayacağız bakın. Şundan kayıyor.
Böyle sallanıyor mu?
Kaymıyor sanırım. Bak gıcır gıcır ses çıkıyor. Salla bakayım. Sallama. Bu arada aşağıda sadece bir tane basamak var yani. Sonra şuna gideceğiz bakın. Şurada var ya hamak. Böyle. Böyle böyle gidiyoruz. Aa şuradan mı kaymıştık biz öncekinde?
Evet.
Evet dışarıda. Buradan böyle gözüküyor arkadaşlar.
Demin buradaydık zaten.
Evet. Çok zeki.
Dikkat et ha.
Burası aşağı gidiyor. Evet telefon düşürmemem lazım.
Bence telefonu cebine koy.
Telefon hayır hayır düşmez gel.
Telefonu öyle tutma.
Bakın.
Hı.
Evet.
Sıkı tut telefonu.
Oh. Bence biz burada inmeyelim.
Bence de benim telefon gidecek yoksa. Sen sen hiç güven vermedin telefonda.
Ben gideceğim. <laughs>
Sen nasıl gideceksin? Orada delik var sadece. Nasıl düşeceksin aşağı?
Kayıyorum ben. Kayıyorum. Tutabilecek mi telefonu? Hadi. Hadi. Poşeti bana ver telefonu tut.
Yok git sen.
Hayır.
Tırmanarak gitsene be.
Arkadaşlar.
Oha, gözlük gidiyordu sonra.
Şans. Sen, sen de böyle gidecek misin?
Yok yok. Tamam in artık.
Evet o büyük kaydıraktayız. Korkuyorum ha buradan gitmeye. Ay itti beni. Ya, ay. Ah, şeyimi çarptım, belimi çarptım. Çok dikkatli gel bak belin çarpıyor.
Ne?
Belini çarpmadan gel.
Tamam.
Düşeceğim ya.
Hayır böyle kaymadım ki hiç ben. Oha!
Böyle böyle geliyor değil mi?
Sırtım açıldı, sırtım acıdı.
Bakın şekline bakın. Bak böyle böyle geliyorsunuz içinde. Ay çok kötüydü bu. Ben belimi çarptım burada. Başka şeye bineceğiz şimdi.
Benim
Sizce ben Survivor'a katılayım mı?
Kay bir tane bakalım. Çok güzel kaydın.
Ha?
Çok güzel kaydın.
Kötü kaydı. Ama boyum tam.
<laughs> Ayaklarını kaldır. Bir de ben yapayım öyle gel.
Wow. <laughs> Güzel. Buna gidiyoruz. Apaşetler. Ben üstümü kirlettim hep. Evet, Millet Bahçesi'nden çıktık. Derse gidiyoruz. Videoda bu kadardı. Bir önceki videonun sonunda öpücük atmıştın. Hatırlıyorum.
Ben mi?
Evet.
Yine mi atayım?
Hayır. <laughs> Erkeklerin öpücük atması bir tuhaf oluyor. Neyse. Hadi bakalım, bugünlük video bu kadardı. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Hı?
Görüşürüz.